Hem iş arıyorsunuz bir yandan. Çocuğumu da işte bir gün görebildim.
Maddi sıkıntılar.
Onlar da var tabii ki. İşte şimdi tekrar tamamen böyle bir...
Peki niye ayrıldınız?
Benim bazı sorunlarım oldu. Yani ne gibi?
Ne gibi?
Ailevi sorumluluklarımı pek yerine getiremedim açıkçası. Yani samimi olmak gerekirse. Sonradan da işte maddi sıkıntılar doğurdu bu benim davranışlarım. Bu yüzden işte tekrar kayınvalidemin ve eşimin <laughs> kalbini kazanıp tekrar bu yuvayı ayağa kaldıracağım.
Peki eşiniz şu anda niye burada?
Ben ondan habersiz katıldım bu yarışmaya. Ve seçmeler olacağı zaman da bir sürpriz oldu benim için. Ah dedim, ne güzel, şimdi eşimle de bir araya geleceğim. Onunla tekrar bazı şeyleri konuşabileceğiz. Ve daha böyle bir bu yarışma ortamında belki de bir şeyler kazanıp da dönersek çok daha iyi durumlara gelebiliriz. Ve zamandan kazanmış olacağım.
İkiniz için de bir moral kaynağı olacak.
Evet, evet, evet. İşte hayırlısı diyelim artık. Ama bu senenin bana çok şans getireceğine inanıyorum bu senenin bana.
Peki size dönmesi belirli bir paraya bağlı mı?
Aslında evet.
Bir borcunuz var belki de hani onu...
Çok şeyi yok etti. Evimiz yok. Yani eşyalar hepsi dağıtıldı.
Eşyalarımız falan dağıldı. Tabii, tabii.
O zaman buradan kazanacağınız para o evi tekrar kurmanız için çok önemli olacak.
Çok, çok.
Hayatınızın fırsatı, gerçekten hayatınızın fırsatı olacak bu.
Aynen öyle. Evet, evet.
Anlıyorum. O zaman umuyorum eliniz boş dönmezsiniz.
İnşallah.
İnşallah, dediğim gibi ben eşime güveniyorum. Onun hala beni çok sevdiğini biliyorum. Zaten o yüzden hala böyle bir davalık falan olaylarımız olmadı. Annem ümidini kesse de <laughs> eşimin ufacık bir ümidi var hala da.
Ne güzel. O zaman hayırlısı ve inşallah yüksek bir miktara kadar çıkarsınız ve bu yuvayı tekrar kurma imkanınız doğar ve bizim de çorbada tuzumuz olursa ne ala.
Hayırlısı artık. Hedeflediğim miktara ulaşmam yeterli. Gerçekten öyle, evet.
O zaman Hakan'cığım,
Teşekkür ederim.
senin bu güzel temennilerin inşallah karşılıksız kalmayacak. Yarışmamıza dönersek kaç düşünüyorsun?
Evet.
%71 beyaz çekme şansım var.
Ne güzel. <laughs>
5 beyaz, 2 kırmızı.
11'i daha 4 tane çektik. Bir tane kırmızımız var. 6, 7, 3 numara diyelim bu sefer.
3 numara.
Evet.
Eşinizi, partnerinizi 3 numaranın başına alalım. Neden 3?
Şöyle bir bakıp da çünkü 3 numara diyelim dediniz. Bir sebebi var mı?
Burada bir arada atlama yaptık. <laughs> Dedim burada 4'ün yanındaki rakamı seçeyim. Tamamen içgüdüsel.
İçgüdüsel.
Evet.
Peki siz ne diyorsunuz 3 numara?
Benim doğum günümün <laughs> 3.
Evet, 3 Ekim doğum günüydü eşimin.
Hep onlardan gidiyorum ama başı yanıyor.
Ekim'de. 3 numara diyelim. Tamam.
Eğer bunda da kırmızı çıkarsa tekrar 275 liraya dönmek zorunda kalacaksın. Ve tekrar çekmek zorunda kalacaksın. Ama eğer beyaz çıkarsa 825 liraya çıkacaksın.
Çıkarsa.
Ve başlangıç rakamının 3 katına çıktığın için ikinci etaba geçme şansı elde edeceksin.
Evet. Çok güzel. 3'te kararlıyım.
3 tamam mıdır Hakan?
Tamamdır efendim.
3 tamamdır.
Tamamdır.
O zaman çekiyoruz. Aileni kurtarmak için bir adım daha atacaksın. Evet!
Bravo. Son. Canım.
825 lira. Şu anda istersen çekilebilirsin.
Bu iyi oldu.
%67 beyaz çekme şansın var. Şu anda istersen çekilebilirsin ve ikinci etaba geçebilirsin ve her ay 825 lira maaş alabilirsin bizden. Ama istersen bir çubuk daha çekebilirsin ve beyaz çıkarsa 1100 lira maaş alabilirsin.
Evet.
Ömrünün sonuna kadar alabilirsin bu maaşı.
Öyle bir şansımız da var.
1925'e kadar çıkabilirsin. Ne diyorsun?
Ben bir tur daha gitmek istiyorum. Hayatımın fırsatı sonuçta. Nasıl olsa 3 beyazı garantiledik.
Evet. Ama eğer kırmızı çekersen 550 liraya geri döneceksin ve tekrar çekmek zorunda kalacaksın.
İnanıyorum ki evet. Düşeceğim. Evet.
Ve şu anda 4 beyaz, 2 kırmızı var.
4 beyaz, 2 kırmızı.
Ne diyorsun?
Bir tur daha gitmek istiyorum ben.
Bir kere daha çekmek istiyorsun.
Evet efendim.
Emin misin?
Eminim.
Yani ben riski hiç sevmem ama bu sefer girsin.
Tamam. Pekala. O zaman kaç diyorsun?
Bir rakam daha söyleyeceğiz. 1, 2, 9'u düşünüyorum.
9.
9.
Neden 9'u düşünüyorsun?
9 olmasın.
9 olmasın. Tamam. Eşim 9 olmasın dedi. 9 olmasın. 3, 4, 5.
Kayınvaliden senden niye umudunu kesti?
Kayınvalidem neden ümidi kesti? Yani dünya tatlısı bir oğlum var. Ben ailemle birlikte çalışıyordum aslında.
Hayatı pek ciddiye almadım bugüne kadar. Bütün hatam ondan oldu. Pek sorumluluk yüklenmedim. Yaşım 35. Ama hayatı hep hafife aldığım için bazı şeyler kimi zaman böyle tıkandı. Hayatımın bazı devrelerinde tıkandı.
Şanssızlıklar oldu.
Şanssızlıklar da oldu. Benim egoistliklerim oldu. Pek işe de ehemmiyet vermedim herhalde bazı dönemlerde. Pek ciddiye almadığım için işte. Yani şimdi hayat gerçekten zormuş. Şu son bir senedir insan ayrı kalınca aklı başına geliyor.
Hayatın zor olduğunu son bir yıldır ben de anlıyorum aslında. <laughs> Hayat zormuş, doğru.
Sonuçta evet.
Ama hayat sonuçta devam ediyor. Hayat ne olursa olsun çok güzel.
Ediyor.
Ve ne kadar yaşarsanız yaşayın ama aslında çok kısa. O yüzden yaşadığınız her günün tadını çıkarmak gerekiyor. Şanssızlıklar olabiliyor, şanslı zamanlarınız olabiliyor. Ve belki de senin hayatının şansının döndüğü gün bugün olacak. Belki o şansı sen burada yakalayacaksın.
Ben de çok ümitliyim ondan.
Hayatının fırsatını sen burada yakalayacaksın.
Evet. Ve bir de eşimle bu yola katıldım. Bu yarışmaya. Evliliğime eşimle bir adım attık 2000 yılında. Şimdi tekrar böyle bir yarışmayla tekrar bir birliktelik. Gerçekten benim için unutulmayacak bir gün olacak. Bir şey kazanamasam bile gerçekten.
İnşallah kazanırsın.
İnşallah.
Kaç geçiyor aklından?
7 diyorum efendim.
7.
Evet, bu rakamı değiştirmeyeceğim.
Peki eşin 1 dedi ve kırmızı çıktı.
Evet.
Sen 9 dedin ama eşin 9'u açma dedi. Eşine niye bu kadar güveniyorsun? Ya da her zaman bu kadar güveniyor musun?
Keşke daha önceden güvenmeye başlasaydım. <laughs> O zaman hiç bunlar başıma gelmeyecekti gerçekten. Onun söylediği şeyleri birazcık ciddiye alsaydım çok daha başarılı olacaktım. Ne demişler? Her başarılı erkeğin arkasında bir bayan vardır. Ben bugüne kadar pek ciddiye almadım. Ve işte şimdi şu son bir senede yaşadıklarımı değerlendirdiğimde keşke alsaydım diyorum.
Ama eşiniz her zaman arkanızda olmasın. Eşiniz yanınızda olsun. Birlikte yürüyün o yolda.
Yürüyün. Evet.
Teşekkür ederim.
Bir de bu ikili ilişkileri düşünürken bana hitap eden çok güzel bir söz var. Gerçi çoğumuza hitap ediyordur. Oscar Wilde'ın bir sözü var. Erkekler kadınların ilk aşkı olmasını ister. Kadınlarsa erkeklerin son aşkı olmasını ister. Eşim benim ilk aşkımdı. Ben de onun son aşkı olmak istiyorum. İnşallah böyle devam eder. <laughs>
İnşallah. Şu anda 825 liram var.
Evet. Zor bir karar aslında.
Bence al git bu parayı.
<laughs>
Ayda 825 lira. Kırmızı çıkarsa 550 liraya düşeceksin ve tekrar çekmek zorunda kalacaksın.
Ama %67 şansımız var diye düşünüyorum.
Şu anda ne kadar kazanıyorsun?
Şu anda yani 1000 YTL civarı.
Neredeyse 1000 YTL kazanacaksın.